Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplar serisinin yeni bir videosuyla daha merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tür videolarda öyle uçurtma avcısı, hayvan çiftliği, kürk mantolu Madonna, simyacı bunun gibi kitaplardan artık bahsetmiyoruz. Zaten ben bu tür kitaplardan neredeyse hiç bahsetmiyorum. Genelde keşfedilmesi gereken ve böyle kıyıda köşede kalmış güzel kitaplardan bahsetmeye çalışıyorum. İşte bu videoda da aslında bugüne kadar pek duyma ihtimalinizin olmadığı harika kitaplardan bahsedeceğim arkadaşlar size. Hiç popüler olmayan kitaplara geçmeden önce bu videoyu izleyenlerden eğer kanalıma abone olanlardan biri değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü genelde izleyiciler abone olmayan izleyicilerden oluşuyor. Ama gerçekten ben bu tür videolarda böyle nokta atışı seçilmiş kitaplar öneriyorum size arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoda bahsedeceğim ilk kitap Tezer Özlü'nün bir kitabı olacak arkadaşlar. Aslında bu bir mektuplaşma kitabı. Ferit Edgü ile olan mektuplaşmalarının kitabı olan Her Şeyin Sonundayım adlı kitap benim gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çünkü bu dönemlerde çok bulunabilecek şeyler değil arkadaşlar bunlar. İşte kitap dostluğu, kitap arkadaşlığı, iyi bir arkadaşınla birlikte okuduklarını konuşmak. Yani bunlar böyle çok nadir bulunan, bulunduğu zaman da çok değerli ve çok anlamlı olan arkadaşlıklar oluyorlar. İşte Tezer Özlü ile Ferit Edgü'nün arasındaki bu kitap dostluğunu ve mektup arkadaşlığını ben okurken gerçekten çok sevmiştim arkadaşlar. Hatta Ferit Edgü'nün Tezer Özlü için yazdığı şeyler, onun araları arasındaki böyle harika samimi cümleler benim çok hoşuma gitmişti gerçekten ve içimi ısıtmıştı bazı cümleler hatta. O yüzden arkadaşlar bu kitabın biraz daha böyle daha çok okunmasını ve daha çok keşfedilmesini istediğimden dolayı bu videoyu koymak istedim. Bence siz de Her Şeyin Sonundayım adlı kitaba bir şans verirseniz hem Tezer Özlü'nün aslında e, neleri dert edindiğini öğrenmiş olursunuz. Hem bir kitap dostluğunu aslında bu şekilde öğrenirsiniz. Hem de en azından mektup türünde bir kitap okumuş olursunuz. Bu şekilde win-win adında farklı farklı kazanımlar elde etmiş olabilirsiniz bu kitabı okursanız. Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gerektiğini düşündüğüm ikinci kitap ise Robert Musil'in Öğrenci Törless'in Bunalımları adlı kitabı olacak arkadaşlar. Bu bazı çevirilerde Genç Törless'in Bunalımları şeklinde de geçiyor. Yani görürseniz şaşırmayın. E, bu kitapta da aslında e, genç bir çocuğun cinsel çıkmazlarıyla birlikte arkadaş çevresine karşı bakış açılarının da değişimleri anlatılıyor. Yani çok fazla hani cinsel çıkmaz olan bir e, kitap bugüne kadar okumadığım için aslında bana çok farklı geldiği için bu kitabı önermek istedim. Hem Robert Musil'e başlangıç noktası olması açısından hem de yine hiç keşfedilmemiş ama bir insanın, bir gencin içerisindeki psikolojik çıkmazların da çok fazla görülebildiği bir kitap olması açısından bunu da bu videoya koymak istedim. Çünkü neredeyse hiçbir kanalda görebileceğiniz bir kitap değil, hiç böyle çok satan kitaplarda önümüze çıkabilecek bir kitap değil. Ama yani hem Robert Musil'e böyle başlangıç olması açısından çok değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hem de bugüne kadar hani hangimiz cinsel çıkmazların olduğu bir karakter işlendiğini görmüşüzdür ki bir kitapta. Hani çok nadirdir arkadaşlar bu konuların işlenmesi. İşte bu yüzden hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken bir kitabın da bu olması gerektiğine inanıyorum ben. Bu konudaki bir diğer önerim de Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabı olacak arkadaşlar. Aslında Calvino'yu genelde hani biraz daha duyulmaya başlanıyor artık hani Türk okurlar arasında, sosyal medyanın da bu etkisini arttırmasıyla birlikte aslında Calvino, Perec, bunun gibi hani Papini gibi kitap gibi yazarlar ve kitapları biraz daha duyulmaya başlandı. Ama yine de Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabının da hala e, gerekli popülerliğine ya da gerekli keşfedilirliğine ulaştığını düşünmediğim için ben bu videoya koymak istiyorum. Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu kitabını biz Alıntılarla Yaşıyorum kitap okuma grubunda da geçen aylarda okumuştuk arkadaşlar ve gerçekten bugüne kadar okuduğum en farklı kitaplardan biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir kere hani yazarın hitabı erkek okura karşı olmasıyla birlikte kendisini sıyırıyor diğer kitaplardan. Hatta sanat tarihindeki bu eril seyirciye karşı bir gönderme de olduğunu düşünmüştüm ben bu okuma grubunda bu kitabı yorumlarken. Hem içerisinde erkek okur ve kadın okurun bir araya gelmesiyle hem de tez ve antitez süreçlerinin sanki biz senteze ulaşmak ister gibisinden bir kurmaca ile karşılaştığımız için ve aynı zamanda da Calvino'nun kitaplar hakkındaki düşüncelerinin de satır aralarında karşılaşmamızdan dolayı gerçekten de bu romanın sadece öyle basit bir roman olduğunu düşünmüyorum. Ee, gerçekten Calvino'nun bu kitabında böyle farklı roman başlangıçlarıyla birlikte yakalamaya çalıştığı özgün tarzın biraz daha tanınması ve keşfedilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz romanlara başlıyoruz ve bitiriyoruz fakat bu kitapta çok daha farklı bir şey yapılmış arkadaşlar aslında. Böyle farklı roman başlangıçlarından oluşan bir kitap da yazılabilir mi sorusunu aslında öncelikle düşünüp Calvino bu roman başlangıçlarını da sanki bir, bir tane romanmışçasına hepsini bir arada anlatabilirim şeklinde bir kurguyla karşımıza çıkıyor. Gerçekten bazen farklı türleri, farklı kurmacaları da denememiz gerekiyor arkadaşlar kendimizi geliştirebilmemiz için. O yüzden sadece Calvino'nun bu kitabı değil aslında Italo Calvino, George Perec, Giovanni Papini, Miguel Unamuno bunun gibi farklı yazarlara da mutlaka ama mutlaka şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu yazarların da gerçekten gerekli popülerliklerini kazanmasını diliyorum zamanla artık. Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gerektiğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi de Knut Hamsun'un Benoni kitabı olacak arkadaşlar. Genelde biz Knut Hamsun'un Açlık adlı kitabını biliriz. Behçet Necatigil çevirisiyle çıkan, Varlık Yayınlarından çıkan o kitabını çoğumuz duymuştur ya da okumuştur diye tahmin ediyorum.
Ama Knut Hamsun'un genelde diğer kitapları çok fazla bilinmez. İşte Rosa vardır, Benoni vardır, Victoria vardır, Pan vardır. Bunun gibi aslında İskandinav kültürü ve İskandinav insanlarının içindeki bu insan ilişkilerini anlatan yine güzel kitapları vardır Knut Hamsun'un aslında. E, bu videodaki kitap, bahsedeceğim kitabı da Benoni kitabı olacak arkadaşlar. Benoni kitabında aslında hem İskandinav kültüründen e, kopup gelen bazı yerel ögeleri görebiliyoruz. Hem de İskandinav kültüründeki insanların aslında erkeklerinin ve kadınlarının da nasıl olduğunu görebileceğimiz bazı güzel satır aralarıyla da karşılaşabiliyoruz. Yine bu kitap da bizim e, Alıntılarla Yaşıyorum okuma grubunda okuyup tartıştığımız kitaplardan bir tanesiydi ve Açlık kitabındaki kadar böyle ağır psikolojik bunalımlar yaşayan bir karakterle karşılaşmayacak olabilirsiniz. Fakat bir karakterin değişim aşamalarını yine görebileceğimiz bir kitap olduğu için ben sevdiğim noktaların olduğunu düşünmüştüm arkadaşlar bu kitabı okurken. O yüzden Knut Hamsun'un Benoni kitabına da bir şans verirseniz bence seveceğiniz noktalar olacağını düşünüyorum. Hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplardan bir tanesinin de bu olduğunu düşünüyorum bu yüzden. Bu videoda size bahsedeceğim son kitap da bir kurgu dışı kitap olacak arkadaşlar. Çünkü şimdiye kadar bahsettiğim kitaplardan farklı türde bir kitaptan da bahsetmek istiyorum şu anda size. Tim Vohn'un Dikkat Tacirleri adındaki kitabında da aslında bizim dikkatimize neler sahip olmak istiyor, bunun tarihçesi anlatılıyor. İşte e, telgraftan başlanılarak böyle televizyona geçiş, televizyondan sonra işte iletişim biçimlerinin değişi, ekranların hayatımıza girişi, telefonlar, bilgisayarlar, tabletler, bunun gibi şeylerin insan hayatındaki dikkati, yani bizim dikkatimizi ve algımızı nasıl kendilerine çektiği anlatılan ilginç bir kitap olduğunu düşünüyorum ve gerçekten şu anki hayatımıza büyük oranda söz sahibi olmaya çalışan elektronik cihazların da aslında tarihçesinin akıcı bir üslupla birlikte anlatıldığı bir kitap olduğunu düşünüyorum Dikkat Tacirleri kitabının. Özellikle de başlıkta de dendiği gibi zaten bu aslında cihazların hepsi bir tacirlik yaparak bizim dikkatimizi kendi üzerlerine çekmemizi bekliyorlar. İşte bu yüzden de aslında ben de size bu video aracılığıyla, hani bu dört ekran, dört köşeli ekran, dört kenarlı ekran aracılığıyla ulaşıyorum ya size buradan. İşte aslında tam olarak bu ekran da sizin dikkatinizi bir şekilde bu noktaya kadar cezbediyor ki siz de bu ekranın içerisinde bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar. İşte Tim Vohn'un Dikkat Tacirleri kitabının da tam olarak bu yüzden hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken güzel kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Arada böyle farklı türlerden kitaplar okursanız emin olun ki okuma kültürünüzü ve okuma skalanızı biraz daha geliştirirsiniz ve bu sefer farklı türlerden farklı kitaplara da böyle yavaş yavaş bakmaya başlarsınız. İşte aslında kitap yelpazenizi de farklı renklerle bu şekilde donatabilmeye başlıyorsunuz arkadaşlar zamanla. O yüzden bu kitaba da mutlaka bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, size bu videoda böyle beş adet hiç popüler olmayan ama aşırı popüler olması gereken kitaplar önerdim arkadaşlar. Eğer sizin de Bu şekilde bildiğiniz böyle hiç keşfedilmemiş ama gerçekten de keşfedilmeyi hak ettiğini düşündüğünüz kitaplar varsa ne yapıyorsunuz? Tabii ki de yorumlar kısmına bu kitapları yazıyorsunuz ki herkes bu kitaplardan haberdar olsun ve bu kitaplar gelişip daha çok önümüze çıkarılsın, daha çok keşfedilmeye layık olsun ve insanların da kitap okuma kültürü genişleyebilsin bu şekilde arkadaşlar. Bu videoya yine istediğiniz yorumları yazabilirsiniz aşağıya arkadaşlar. Bu videoya beğeni butonuna tıklamadıysanız yine beğeni butonuna tıklarsanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hiç popüler olmayan kitaplarla kalalım. Görüşmek dileğiyle.